Hoş geldin annem.
Yeter, hadi git. Mamanı ye.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. İyiyim. Sen ne örüyorsun?
Ben de iyiyim kız. Ben de ne yapayım işte. Ben de iyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi ne olsun. Hoş geldin tekrar.
Sağ olasın. Hoş bulduk.
Maşallah.
Nerelisin emmi oğlu?
Ee, ben Adanalıyım.
Adana kebabından.
Acılısı.
Lamba gibi bir şey yok mu kız yüzüme karşı? Şurada yanıyor işte. Bu yanıyor ya. Yanıyor bu yukarıdaki. Ar-
Hadi yayını hoplat.
Hop. Yayın nasıl hopluyor beyefendi?
Şey şey keşfet.
Nasıl?
Keşfete düşelim diyorum.
Şunu kapat kız.
E sen dedin.
O kötü çıktı.
Yok yok, güzel gösteriyor. Lamba yanık kalsın.
Kız kapat, sen pezevane dinliyorsun kız. Adına koduğumu.
Oy.
Beyefendi siz niye benim yayınıma karışıyorsunuz?
Tamam, karışmıyorum.
Hasan.
Buyur.
Nerede yaşıyorsun?
Ben Adana merkezde yaşıyorum.
Evet, e, bir kadın olsaydın adın ne olsun isterdin Hasancığım?
O yönlere hiç bakmıyorum ben.
Hayır, kadın bak. O zaman nasıl ben bu yayın...
Ha- hayır. Lütfen bana oraya sorular sorma.
Ne diyeyim Hasan? Hasan? Kaç tane kılın var diye.
Ben aktif bir, ben akt- aktif bir erkeğim ben ya. Lütfen.
Aktifsin pasifsin bana ne abi, ben sana diyorum ki kadın olsan adın ne olur?
Hayır. Yönlendirme beni. Hop. Kes.
Tamam Hasan, tamam pasif değilsin, A P'sin tamam.
Hayır hayır, ben düz, düz- aktif bir insan derken yani erkeğim ben ya.
E, ya tövbe ya, ben sana kadın mı dedim şimdi?
Tamam, başka sorular sor. Çekerim.
Kaç santim?
Oo, kapatıyorum bak, böyle şeyler sorma.
Ha, şükür işine gelene cevaplıyorsun diyecektim, bunu da cevaplamadın. Hasan biz seninle e, yarış yapmayacaksak burada ben sana sorgu sual etmeyeceksem İslam'ın şartı kaç Hasan?
Bak şimdi beş,
Beş mi?
altı altı.
Altı ne?
İslam'ın şartı, imanın şartı beş. İslam'ın şartı altı.
Altı mı?
Ne ya?
Say bakalım.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek. Ee, başka ne vardı?
Kimin ümmetindensin?
Nasıl yani?
Allah kaç.
Peygamberimiz Allah bir,
Ana anam baban.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
E ana tamam ana anam baban kim?
Peygamberimizin Adem ile Havva. İyi mi?
Sen şimdi o kubanı mezara gömüldün. Aa şöyle yan geldin.
Niye?
Sorgu sual meleğe gelecek. İki tane. Onların adı ne?
Nekir ve
Bekir mi?
Nenkür. Nenkür, nenkür.
Ne kür?
Nekirle nenkür mü ne?
Sensin nankör. Nankör kim?
Nekir kız nekir.
Bekir diyor kız.
Şeyde mi? Mezarlık mezarda mı?
Mezarlıktaki.
Biri nekir,
Bekir.
biri nenkür mü ne öyle bir şey. Nekirle nenkür.
Nekirle menkür mü? Mentos.
Bak adam nasıl biliyor bak menkürle nekir yazmış biraz. Bak ben de öyle diyorum yani.
Tabii,
Kusura bakma biraz bilgimiz var yani. Bilmesek de biraz bir şeyler biliyoruz.
tabii canım Mars'la Neptün. Benimki de soru mu?
Bak hele senden başka soru sor ya. Bu ne ben terlettim suyum çıktı şuna bak ya.
Tamam. Ee, bu şimşağı mimşağı çaktıran meleğin adı ne?
Ne?
Şimşağı neyi çakan ağzımızı yüzümüze yamultan meleğin adı ne? Bekir. Münkerle Bekir'i bildin.
İsrafil. İsrafil. İsrafil.
İsrafil sur üfleyecek. Düttürdük o boru üfleyecek sana. Sen o İsrafil'e.
Evet.
Müslüman Allah ecel terini dökmeye başladım bakıyorum da. Hediye at. Yavrum sana bir tane günah yazıldı şimdilik var ya.
He?
Amel defterin var mı?
Varsa vallahi do- dolu. Doludur yani.
Doldurmuşsun belli.
Olmaz mı?
Boş.
Herkesin amel defteri vardır yani.
Şimşeği çakan kim? Şimşeği çakan melaike.
Kimse ne bileyim ben ya kim olduğunu.
Vahiy kim getirdi?
Kim çakıyor?
Mikail.
He?
Mikail, Mikail. Şaplağına kor gibi şimşek çakıyor beynimize. E, me, şeyi vahiy
Sen bunları nereden biliyorsun? Efsun.
efendim.
Sen bunları nereden biliyorsun?
E ben
Ben böyle bak suyumu.
ulan Müslümanım bilmeyeceğim mi bunları?
<laughs> Suyumu çıkardın ya.
Baba, babam bana küçükken bunları hep öğretti yani. Dinimiz bu dedi, Allah bir dedi, peygamberin ümmetindenik dedi, Ee, Muhammed Ata dedi, Adem Ata bizim babamız dedi, Havva anamız dedi.
Bak ben çoğunu biliyorum bak. E, Sure'de biliyor musun şey dua, ayet, dua.
Benim baştan sona kokunda okudum. Tüm sureleri ezbereyim.
Vallahi.
Tabii. Sabah namazı kaç rekat?
dört,
Bravo. Öyle.
on,
on. Alkışlıyorum. İlkinde.
sekiz,
Bravo ya abi, matematik böyle bir şey. Peki akşam?
beş.
Bravo ya. E beşi nasıl kılıyorsun o zaman? Dört dört kılıyorsun. O birinciyi ayakta mı bekliyor? Nasıl oluyor o iş?
Üçünü önce kılıyorum.
Üçü he, o sonra.
Tabii. Sünnet, sünnet sonra kılıyorum.
Canım hediyeler şeye. Aha bunun amel defterlerine. Dur bir de şeyi soracağım. Ee, sen teri dök amel defteri. Dur şimdi. Ne soram sana? Ee, vahiy indiren melek kim vahiy?
Cebrail,
Maşallah Cebrail dedi. Hangi mağarada peygambere vahiy geldi ilk?
Hira,
Maşallah. Kur'an'ın ilk emri ne?
oku.
Ah bravo. Peygamberin eşinin adı ne?
Hatice.
Hacca diyorsun. Ee, şey emmisinin adı ne? Bir tane Leheb diye emmisi vardı ya, onun adı ne?
He?
Bir tane Leheb diye emmisi vardı. Leheb, Leheb.
Ebu Leheb.
Bravo ya maşallah. Sadrake ne kız? Ondan sonra o neşrah leke sadrak biliyor musun onu? Ve veda'na anke uzrak ellezî enkade zahrak ve refa'na leke zikrak. O duayı biliyor musun? Fe inne ma'al usri inne ma'al usri yusra.
Yok. Ben Ayetel Ayetel Kürsi'yi bilirim ben. En zor duayı.
Oku bakalım. Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Huvel hayyul kayyum la te'huzu sünnetün ve la nevm. Besmelesiz okuduk kız.
Hadi oku. Besmele et de oku hadi bakalım.
Besmelesiz okunmaz.
Tamam oku besmele çek. Çok mu zor besmele çekmek Allah Allah. Çeksene besmele.
İnsi, ins, insi şrak en zor herhalde.
İnşirah elem neşrah leke sadrak.
İnsi
O onu söylüyor.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la ta'hud.
Hayır gayyum la tehuzu sinetü ve la nevm lehu me fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u innehu ilâ biiznih. Ya'lemu beyne eydihim ve mâ halfahum ve lâ yuguttûne bişey'in min ilmihi ilâ bimâ şâ. Vesi'a kürsiyyühü's semavati vel ard ve lâ yahuduhus suma ve huvel aleyhül azim.
İyi tamam sen e, sen Hasancığım notunu veriyorum. O bir dünyaya vardığın zaman e, Münevver'le Bekir dediğin için o melekler seni bir kere orada bir e, şey yapacak. Kılıçlayacaklar. Münevver'le Bekir diye bir melek yok. Neptün'ü Meptün'ü kattın ya öyle kimse yok, tamam mı? Şimdi
Kız ne var var öyle bir şey. Yazın hele candan adam yaz hele.
tamam sen o münker nekir, münker ve nekir. Sen şimdi Sırat Köprüsü'ne kadar geldin bak şu bildiklerine. Ancak bu iman, din iman seni ancak oraya getirir. Şimdi devam edeceğiz. Abdestin, gusül abdestinin farzı kaç?
Nasıl farzı var? Gusül abdestin farzı marzı olmaz. Ben gusül abdesti alırsın çıkarsın.
Ama gusül abdestinin farzı yok mu Bekir?
Ya şimdi şöyle gusül abdesti alırsın çıkarsın. Başka bir şey yok. Ne yapacaksın ki ben?
Nasıl alınıyor anlat bakalım.
Önce yıkayacağın yerleri yıkarsın.
Sen şimdi sen şimdi hep cünüp gezmişsin bak ben sana diyeyim şimdi sen.
İyice. Yok ya. Çok bekle.
Vallahi sen gezmişsin ben sana diyorum. De, anlat hele anlat bakalım hadi abdesti anlat. Ne oldu kız?
Ya anlatma bunu. Başka konuya geç. Yapsın.
Bu ne yapıyor? Kusuyor bu. Aa. Ha bak işte hayvana midesi rahatladı. Dur la dur. Münker'in nekir dövüşüyor şurada.
Beni şaşırtamaz ya.
Hah, dur rahatlasın. Dur dur dur. Ha, kurban olurum sana eşek sıpası. Tamam geçti. Oy. Oy. Şu da izin vermiyor.
Aynen ya.
Şu da izin vermiyordu ki yesin hayvana yazık değil mi bu çocuğuma? Hadi ha. Hadi hadi Loy. Oh oh. Hadi kurban olurum sana. Oh. Dur kusun dur kusun. Hünkârla nekir yüzüne tükürecek yemin ederim. Gusül abdestin farzını bilmiyor musun? Üç kere ağzı, üç kere burna. Oradan sonra tüm vücudu yıkayacak.
Ya onu,
Bir kere de minçodan su alacaksın.
tamam onu biliyorum.
Neyse.
Zaten yapıyoruz onu.
Ecel tel ecel tellerini eee, şey yapıyorsun.
Yapıyoruz onu.
Leon ne ta- ta- tabularını yıkamadım anlamadım. E, M N'li sonra. E, tamam e, Hasan'cığım teşekkür ediyorum canım sana.
Gusül abdestini bak Yalaz. Yayından sonra bir gusül abdesti yaz Google'a. Onu iyi al. Hep cünüp gezmişsin ona göre.
Az evvel yaptım ya abdest ya aldım ben abdestimi ya.
Tamam alıyorsun.
Her banyoda ya alırım ben abdestimi. Her banyoda alırım diyorum duşta.
E, alıyorsun da şimdi götürsen yıkamayla olmuyor o işler.
Ya.
Niyet edeceksin hepsinden orada.
E, niyet ediyorsa da etmiyor mu?
Ne diyorsun?
Sen bak niyet ettim Allah rızası için gusül abdestini almaya.
Aba sen gusül o, o şey sen cünüp oluyorsun Allah rızası için mi gusül abdesti alıyorsun?
Yani ne bileyim işte öyle deniliyor. Başka ne diyeceksin ki?
Öyle mi deniyor?
Ya sen o banyoya girdiğin zaman yani yeter ki yıkan yani Allah için yıkan yani olur o. Kabul eder Allah.
Yani canım kirlenmişsin koltuğun terliyordur onun için yıkanacaksın.
Tamam. Ya bir sağına önce avret, avret yerlerini yıkarsın güzelce. Sağ, önce ağız ağzının içini avret avret.
Avrat
Apış apış aralarını altını üstünü.
ha, gusül,
Neyse ya, konuyu değiştirsen ya.
ha buradan eş adaylarıma sesleniyorum. Abdest alırken önce beni yıkayacaksınız. Önce avratlar yıkanıyormuş. <laughs> Ben burada bu dinde bir yerde bir kadına hak verildiğini biliyordum. İşte orada demek gusül abdestiymiş. Ne ettin ne ettin? Adam terledi vallahi. Ecel teri döktü kız bu. <laughs> La tamam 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 Müslüman sensin tamamdır. Sen şimdi sana hiç bilemeyeceğim bir şey soracağım bak. Soran mı?
Ne soracağım?
Cenaze namazını biliyor musun? Nasıl kılınıyor? Arkadaşlar bu sayfamı takip etmeyi unutmayın. Burası yeni. Diğerlerinin hepsi kapandı. Hediye atabilirsiniz. Hayvanlar için hepsi. Biliyor musun?
Cenaze, cenaze namazı er, er kişi ya da hatun kişi niyetine hoca, hocaya uyarsın. Hoca kıldırır sana.
Varını yoğunu
Niyet ettim Allah rızası için hatun kişi ya da er kişi niyetine.
ölmüşünü gelmiş. He, tamam.
Buyurun cenaze namazına.
Şimdi e, ölü cenaze mefta e, Allah tarafından hakkın rahmetine kavuştu. Tamam mı? O arada cenaze şeyle eder bak. Beyle eder. Dilini, diliyle dudağını yalar. Bunun sebebi nedir? O arada sen hemen onun e, ölmüş kişinin hemencecik buradan dudağına su değdirmen lazım ki o diliyle o suyu yalasın o arada. Ölmüş ha bak bu. Ölmüş on dakika sonra ölü
Ya tamam da ölmüş adam da ölmüş adam ölmüştür yani o hareket yapamaz.
beyledi.
Ölmüş o. Nasıl yapacak?
Yapıyor. İşte yapıyor. Ölmüş. Hiç ölü gördün mü hayatında? Gördün mü? Yakınlarından ölen var mı?
Gördüm gördüm.
Hiç beyleden olmadı mı beyle?
O kadarına bakmadım ya. Bakamam ben o kadar.
Tam geldi mi tıkmışsındır ama.
Korkarım. Bilmiyorum yani.
Yaz ekleyeyim.
Beyoş'u yapsana.
Tamam. O niye öyle diyor biliyor musun Hasan? Şimdi o arada ölü şimdi beyle edince beyle edince orada şeytan diyor ki ne? Sen diyor dini, imanı, Allah'ı diyor bırak diyor. Ben diyor sana diyor e, bir bardak su vereceğim diyor. Ölün de orada diniyle, imanıyla e, aklı gidiyor. Diyor ki ne? İşte hani susuyor ya çünkü ölmüş. E, zaman kötü zaman geçiriyor. Susadığı için e, imanını kaybetmemesi için hemen orada böyle su çalman lazım.
Ben yapmışım bak. Aa, ben yağda uzattım. Yarın sanatçıya da.
Kelime-i şehadet getir bakalım hadi.
Eşhedü, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Hı. Tamam canım daha da sen.
Sen niye bu- böyle sorular soruyorsun?
Ha?
Niye böyle sorular soruyorsun bana sürekli?
E ben başka sorular sordum. Başta geç onlar dedim. Beylesini söylüyorum. Hiçbir şey kabul etmiyor seni. Ne soracağım?
Maşallah iyi biliyorsun ha sen. E, Efessu.
Ben İmam Hatip Lisesi bitirdim. Babam beni e, dinli imanlı yetiştirdi. Küçükken öğretti hep bize bunları.
Hı. Neden katılıyorsun?
Nasıl nereden hatırlıyorsun? Allah bir dedi. Ben e, Allah
Neden katılıyorsun? Neden yazıyorsun? Neden yap, yayın yapıyorsun yani? Neden?
şeyden İstanbul'dan. Sen şimdi Sırat Köprüsü'ne kadar gittin. Sırat Köprüsü'nden sonrasını artık ben bir şey diyemem. Bakan başına ne iş gelecek. Şimdi sen Köprüsüne götürür.
<laughs> Ne iş gelecek?
Bak mezarda hün, hünkerle ne hükür. Hünker şey mi?
Bay-
Arıyor ya seni. Körek mağa basırsa günah olur mu, nasıl bir soru kız?
Bunları götür getir.
Neyse bu dayıyı çok fazla yormuyor. <laughs>
Bu seni sonucu.
Neyse amına alsın canım. <laughs> Adam benzer. Ne yapayım ayol? Uzatma kablosu göstersen erkenden gitsin. Aşkım o gitti gitti kablo.
Nasıl, rahatladı mı kız o?